Merhabalar, ben diyetisyen Asena Sude. Bu videoda bana çok sık sorulan online diyet sistemimin işleyişini sizlere elimden geldiği kadar ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle online diyet nedir? Online diyet, istediğiniz herhangi bir konumdan diyetisyeninize ulaşarak görüşmenizi gerçekleştirebildiğiniz bir beslenme danışmanlığı hizmetidir. Peki kimler online diyeti tercih edebilir? Örneğin siz sabah altı akşam sekiz çalışanı olabilirsiniz ve diyetisyeninize gitme fırsatı bulamıyor olabilirsiniz. Veya yurt dışında yaşıyor olabilirsiniz ve diyetisyenine ulaşma imkanınız kısıtlı olabilir. İşte bu durumda online diyet tam size göre bir tercih olacak. Gelelim benim beslenme danışmanlığı hizmetimin nasıl işlediğine. Öncelikle bana Instagram'dan veya mailden online diyet hakkında bilgi almak istediğinizi gönderiyorsunuz. Ben de sizlere online diyet hakkında bilgilendirici mesajımı ve fiyat bilgisini gönderiyorum. Daha sonra bana başlamak istediğinizi söylediğinizde ben size bir anamnez formu gönderiyorum. Bu formda beslenme alışkanlıklarınızı, daha önce ameliyat geçirdiniz mi veya beslenmenizi etkileyebilecek bir hastalığınız var mı gibi soruların yanıtlarını alıyorum. Siz formu doldurup bana gönderdikten sonra ben formu inceliyorum ve size özel bir dosya açıyorum ve bu dosyaya yine size özel notlarımı alıyorum. Daha sonra size uygun gün ve saat belirliyoruz. Görüşme vaktimiz geldiğinde sizin isteğinize bağlı olarak görüntülü veya sesli bir şekilde görüşmemizi gerçekleştiriyoruz. Peki görüşmede neler konuşuyoruz? Öncelikle ben sizden kendinizi bana anlatmanızı istiyorum. Genelde kahvaltınızı saat kaçta yaparsınız? Veya akşam yemeğinde genelde neler yersiniz? Ara öğün yapar mısınız gibi soruların cevaplarını bana ayrıntılı bir şekilde vermenizi istiyorum. Sizi daha yakından tanıdıktan sonra sizinle bir kontrol günü belirliyoruz ve haftada o günlerde kontrollerimizi gerçekleştiriyoruz. Kontrol günümüzde sabahları sizden aç karnınıza tartılmanızı ve vücut ölçülerinizi bana göndermenizi istiyorum. Daha sonra görüşmemizi gerçekleştirip bitirdikten sonra size özel beslenme planınızı hazırlıyorum ve gün içerisinde size bunu gönderiyorum. Ertesi gün diyetimize başlıyoruz ve sizden her gün bana öğünlerinizin fotoğraflarını göndermenizi istiyorum. Öğünlerinizin fotoğraflarını istememdeki sebebim ise e, porsiyonlardaki kafa karışıklıklarının önüne geçmek. Bu hafta sizi tam olarak kontrol edebilmek. Ve böylece kontrol günlerinde kilo veremediyseniz neden veremediğinizi veya başka sorunlar olduysa bunların neyden kaynaklandığını kendim sizler porsiyonları gönderirken porsiyonlarınızdaki hataları not ettiğim için rahatlıkla sorunlarımızı bulabiliyoruz. Online beslenme danışmanlığı sistemimi elimden geldiği kadar ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Eğer hala kafanızda soru işaretleri varsa bana Instagram'dan, mailden veya yorumlara yazarak ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.